Dün beraberdik. Ne zaman öldürdüler ya? Ne zaman olmuş ya?
Ben de geleceğim.
Hayır anne, sen içeri gir, bizden haber bekle. Merak etme, Kadir'e bir şey olmayacak.
Yusuf abi. Aysel. Kavga ettik biz, sinirlendim. Vurdum kapıyı, çıktım. Yalnız bıraktım onu. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Her şey üst üste geliyor. Kabus gibi. Çırpınıyoruz çırpınıyoruz, uyanamıyoruz bir türlü.
Şşş, Menekşe. Bakın intikam için yaptılar. Gözdağı vermek için yaptılar. Komplo oldu o kadar açık ki.
Silahta Kadir'in parmak izi var Halil.
Ya abim suçsuz, silah bile yok onun.
Size anlatmıştı ya.
Hı hı.
O silahla vurmuşlardır işte. O silah değil mi?
Şu aşamada kimseye bilgi veremeyiz.
Apartman görevlisini getirdik komiserim.
Alın ifadesini.
Baş üstüne.
Lale morgdan çıkınca haberim olsun. Onunla da konuşacağız.
Açayım mı?
Gel, gel.
Canım,
Gel hayatım, bırak. Bırak. Hadi gel. Gel dışarı çıkalım. Gel dışarı çıkalım. Lale. Hadi dışarı çıkalım. Gel canım. Lale. Gel. Hadi.
Şu elindeki yara nasıl oldu anlat bakalım.
Abi tartışıyorduk biz. Bardağı masaya vurdum, kırıldı.
Ona vurdun mu?
Hayır, vurmadım. Hemen çıktım zaten.
Çıktığını gören oldu mu?
Kapıcı gördü, dışarıdaydı.
Evden ayrıldığında saat tam olarak kaçtı?
Ya ne bileyim kaçtı ya, saate mi baktım. Ben yapmadım yemin ederim ya, onların işi. Hazır bana tutturdukları silah da ellerindeydi tabii. Onlar yaptı, Mustafa yaptı. Bana olan hıncını Aysel'den çıkardı. Ne istediler ondan ya, ne istediler? Ne istediler ya? Ne istediler?
Geldiler.
Hayırlı haberler inşallah. Kim?
Ulan şu suratlara bak. Evden atılan ben. Dükkan köşelerinde yatmaktan beri tutulan ben. Size ne oluyor? Hala neyin fiyakasını yapıyorsunuz?
Polis Kadir'i tutukladı. O hep gittiği kadın Aysel öldürülmüş. Kadir'den biliyorlar.
Ne diyorsunuz siz ya? O mu yapmış peki?
Abuk subuk konuşma. Kadir öyle şey yapmaz. Yapmaz benim oğlum öyle şey yapmaz.
Nereye gittiler? Nereye götürdüler?
Bilmiyoruz. Ara Yusuf'u.
Tutmayacaklar diyorsun öyle mi?
Komiser suçlanması için yeterli delil yok dedi. Kapıcının ifadesi de Kadir'i desteklemiş. Adli tıptan rapor geldikten sonra cinayetin Kadir çıktıktan sonra işlendiği kesinleşmiş.